Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde AutoCAD Klasik Menü yapmayı anlatacağım. Bilindiği gibi iki bin on beş sürümünden sonra klasik menü listeden, yani Workspace'ten kaldırıldı. Bunun listeden kaldırılması menünün bir daha olmayacağı anlamına gelmez. Forumlarda konuyla ilgili bilgi kirliliği olduğundan bu videoyu çekmeyi gereği duydum. Birlikte klasik menü ayarlarını yapalım ve bunu listeye ekleyelim. AutoCAD ilk yüklendiğinde, e, ve çalıştırıldığında üstteki, e, Workspace bölümünden görüldüğü gibi Drafting and Annotation seçeneğiyle gelir. Bu listede, e, kendi seçeneklerim haricinde AutoCAD Classic seçeneği bulunmamakta. Biz kendimizi ilk aşamada oluşturalım. Öncelikle üstte çekme menümüz yok. Bu çekme menüyü ekleyelim. Bunun için komut satırına menubar yazalım. Menubar. Değerini bir yaptığımızda üstte File, Edit, View, Insert gibi çekme menülerimiz eklenecektir. Bununla beraber bu ribbon menüsünü kapatabiliriz. İsterseniz açıkta kalabilir. Beraberinde toolbar'da ekleyebiliriz. Ancak, e, standart ayarlar olmasını, e, istediğimizden bu ribbon menüsünü kapatalım. Bunun için, e, Tools menüsüne gelelim ve buradaki ribbon butonuna basalım. Ribbon menümüz de kapandı. E, toolbar açalım. Yine aynı şekilde toolbar'a gelelim. Tools'a gelelim. Toolbar seçeneğini AutoCAD'den, e, herhangi bir tanesini açalım. Örneğin Properties açalım. Daha sonra bu bölüme sağ tuş yaptığımızda AutoCAD seçeneğinden istediğimiz, e, seçenekleri ekleyerek Modify, daha ne ekleyebiliriz? Layers ekleyebiliriz. Başka listeye aklıma gelen Properties, Modify, Insert. Listeyi aşağı doğru uzattığımızda şimdilik gördüğüm kadarıyla bunlar. Standart seçeneğini de açarsak listemiz şimdilik hazır diyelim. Bu ekrandaki alanı sürüklediğimizde gördüğünüz gibi gelmemekte. Bunu iki türlü yerleştirebiliriz. Birincisi, bu bölüme sağ tuş yaptığımızda Unlocked seçeneğiyle yapabiliriz. Ancak tekrar kilitlememiz gerekir. Pratik yöntemi, kontrol tuşuna basılı tutuyorum ve bu bölümden tutarak istediğim yere yerleştiriyorum. Aynı şekilde bunları da kontrol butonuyla istediğim gibi yerini değiştirebilirim. Komut satırımız havada görünmekte. Bunu da aynı şekilde kontrol butonuna basılı tutuyorum ve alt bölüme yerleştiriyorum. Komut satırımız da eski yerine geldi.
Bunları kapatabiliriz, isterseniz kalabilir. Kullanıcıya bağlı bir şeydir. Başka yapmamız gereken herhangi bir şey yok. Bu aşamadan sonra yapmamız gereken e, bu ayarları kaydetmek olacak. Workspace butonuna basalım. Save Current As butonuna basalım. Buraya isim verelim. Aynı orijinaldeki gibi AutoCAD Classic diyelim. Save butonuna basalım. Gördüğünüz gibi kaydedilmek, kaydedilmiştir. Şimdi herhangi bir menüyü değiştirelim. Drafting and Annotation'a geldim. Tekrar bu listeden AutoCAD Classic'e tıkladığımda menülerimiz ayarladığımız gibi gelecektir. Umarım faydalı olmuştur. İyi çalışmalar.